Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, inşallah iyisinizdir. Bu videoyu e, nasıl başlatmak istiyorum? Direkt böyle başlatmak istiyorum. Çünkü gelirken giderken çekemedim. Ee, benim bu ilk videom. Ee, bugün hayatımda ilk defa uçağa bineceğim. Bunu tek başıma yaşamak istemedim. Sizlerle yaşamak istedim. Ama sizden ricam var. Bana abone olursanız sevinirim. Beğeni yaparsanız daha çok sevinirim. Yani yeni videom e, hani beğeni gelmesini istiyorum, abone olmasını istiyorum. Çünkü ben evet nereye gideceğimi söylemedim. Şu anda ben Lübnan'dayım. Dubai'ye gideceğim. Dubai'da güzel videolar çekmek istiyorum. E, orayı da göstereceğim size. Fiyatları da göstereceğim. Eğer bana abone olursan Dubai'de ne oluyor, ne bitiyor onu da göstereceğim. Sadece sizden isteğim bana abone olmanız ve yani destek olmanız yeterli benim için. Şu anda insanlar bana bakıyor. Hayatımda ilk defa böyle yani oturuyorum, herkes bana bakıyor ama birazdan size göstereceğim.
Şu anda diyorlar ki korona testi yapmazsan uçağa binemezsin. Ya bence mantıklı ama yani bilmiyorum. Ee, Lübnan'dan aklıma gelmedi. Hayatıma uçağa binmedim. Bu da benim suçum olsun.
Evet arkadaşlar, şu anda uçaktayım ve çok heyecanlıyım. Gerçekten ne olacağını bilmiyorum ama çok mutluyum. Hayatımda ilk defa biniyorum ve denemek için e, bayağı heyecanlı, yani içimde vardı, istiyordum, yapmak istiyordum. Şu anda uçaktayım. Ne olur ne bitmez hepsini size anlatacağım. Zaten herkesin bildiği gibi şu anda tek önümde ekran var. E, ne bileyim müzik açabiliyorum, film izleyebiliyorum. Öyle oturuyorum. Birazdan uçak kalkacak. Kalktığı zaman ben sizlere her şeyi anlatacağım. Sadece siz beni bekleyin. Beklemeniz yeterli benim için. Yani zaten beklemeyeceksiniz. Ben kesip tekrardan kalktığı zaman direkt çekeceğim. Ne ikram ederse ne yaparlar. Yani uçağın içinde bende ne olursa ben sizlere anlatacağım. O yüzden lütfen beklemede kalın. Görüşürüz. Bak. Oo, şu anda şöyle oldu. Şöyleyim şu anda. Şöyle uçağın içinde. Şöyle arkamda insanlar var. Çok kötü. Şöyle sanki böyle buradan bir şey alıyormuş gibi oluyor, yemin ederim. Şöyle içinden bir şey çıkıyor. Ayaklarım
Çok güzel oğlum bunu. Bunu nasıl yaptılar amına koyayım ya? Bu uçağı nasıl? Bak bak yanıma bak. Bak gerçekten abartmıyorum ama benim için yirmi yaşıma gelmişim, daha ilk defa biniyorum. Çok değişik bir şey. Çok değişik. Herkes denemeli. Herkes yapmalı. Şu anda denizin altında olduğum için e, göstersem hani böyle bir şey gözükmüyor. Ama bak ışık yandığı zaman ayaklarım uyuştu. Bildin ayaklarım şu anda uyuştu. Böyle düzgünce kalksın. Tamamlanma, yani böyle biraz kendime geleyim. Tekrar size video çekeceğim. Burada e, bayanlar, yani işte burada hizmet verenler eğer bana bir şey ikram ederlerse ben size söyleyeceğim. Sonunda, sonunda sizin merak ettiğiniz şey ne ikram ediyorlar? Su. Şöyle bir ekmek. Üçgen peyniri. Şöyle bir şey. Bir de ben bunu şöyle göstereyim. Ben yemek yiyeceğim. Görüşürüz. Yemeğimi yedim. Çok güzeldi. Beğendim ben. Baya güzel. Sadece Pepsi'nin parasını ödedim. O da iki dolardı. Diğer her şey var bende. Oturuyorum. Şu anda çok mutluyum. Yani güzeldi. Birazdan ineceğim. İndiğim zaman Dubai'yi göstereceğim. Video bayağı uzun oldu ama güzel bir video bence. Şöyle de gözükmüyor. Azıcık bak orada azıcık gözüküyor çünkü şey var. Bulutlar var. Gece olduğu için bak azıcık gözüküyor, göstereceğim. Dubai'de görüşürüz. Benim başım döndü, uyumak istiyorum. İyi geceler. Sonra videoyu bitireceğim. Çok uzun oldu çünkü video. Biraz uyudum, kulaklarım çok kötü oldu. Ee, ama güzel, güzeldi ama yani çok değişik bir şeydi ya. Sizleri seviyorum. Şimdi Dubai'de birkaç yer göstereceğim. Sonra videoyu bitirmek zorunda kalacağım. Öpüyorum sizi. Şu anda havaalanındayım. Ee, yasak. Telefonla oynamış gibi falan. Hiçbir yeri gösteremiyorum. Birazdan e, çıktığımda tekrardan çekeceğim. Sonuna geldik.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Şu anda Dubai'dayım. Öyle gördüğünüz gibi ha işte Dubai. Aman neyse işte. Daha görmedim zaten oturduğum yerde ama çok yorgunum. Daha fazla çekemeyeceğim. Birazdan araba gelip beni eve götürecek ve uyuyacağım. O yüzden başka videolarda gösteririm e, Dubai'yi. Ama Dubai yani gerçekten e, uçakla gelirken e, kulaklarım çok kötü oldu. E, her yerim uyuştu. Başım ağrıdı. Uyudum, uyandım, yemek yedim. Yemek veriyorlar zaten. Ama e, güzeldi. Çok güzeldi, evet. Ben herkes denemeli. Ben benim gibi on dokuz yaşında denemesin. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın.